Arkadaşlar merhabalar. Rekabet Sohbetlerinin 13. bölümünde bugün Türkiye'nin önde gelen iki akademisyenini ağırlayacağız. Bilgi Hukuk Fakültesi'nin iki değerli mezunu. Biri rekabet hukukunun önde gelen akademisyenlerinden Marmara Hukuk'tan Kadir Hoca, Kadir Baş Hoca. Diğeri de Bilgi Hukuk'tan kişisel verilerin korunması alanında, bilişim teknoloji, bilişim hukuku alanının önde gelen hocalarından Bedii Hoca'yı ağırlayacağız. Rekabet Kurumu biliyorsunuz yerinde incelemelerde en aktif kurumlardan bir tanesi. Dünyadaki ortalamalara baktığımız zaman hani normalde Avrupa'da 10 tane falan yerinde inceleme yapılıyorsa Rekabet Kurumu yılda 70-80 tane dosya bazında inceleme yapıyor. Bu incelemelerde de son bir sene içerisinde sıklıkla cep telefonlarına bakmaya başladı. Bu cep telefonlarına da bazen şahsi cep telefonlarına da ve buradaki WhatsApp yazışmalarına da baktığını görüyoruz, duyuyoruz. Bu tabii bir hukuka uygun mudur, değil midir, kanuna uygun mudur, anayasaya uygun mudur, kişisel verilerin korunması mevzuatına uygun mudur, değil midir tartışması yaratıyor. Bunun bir delil niteliğinin tartışılması gerekiyor. Bunun dışında Türkiye'nin yine önde gelen bazı şirketlerine WhatsApp'ları sildikleri için inceleme sırasında çalışanlar paniğe kapılıp cezalar uygulandığına dair duyumlarımız oldu. Henüz yayınlanmasa da. Dolayısıyla hani bu konu bu bakımdan da önem arz ediyor. Bu WhatsApp'lara bakılabilir mi konusu. İlk bölümde bunu ele alacağız. İkinci bölümde de az önce bahsettiğim üzere büyük bir para cezası uygulanmıştı yerinde incelemenin engellendiği gerekçesiyle. Bu ceza iptal edildiğini duyduk. Ama kurumun web sayfasında yaklaşık 2-3 ay önce verilmiş bir karar olmasına rağmen idare mahkemesi kararı henüz yayınlanmadı. Buna ilişkin olarak da ayrıntıları öğrenmeye çalışacağız sayın hocalarımızdan. Onların değerlendirmelerini alacağız. Kadir Hocam öncelikle seninle başlayalım. Özü itibariyle bu WhatsApp'lara, cep telefonlarına bakılabilir mi, bakılamaz mı?
Bu soruyu cevaplamadan önce öncelikle ben de beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Önceki sohbetleri takip ediyordum. Ben de bu platformda olmaktan dolayı mutluyum. Klasik bir tartışma aslında. Bir bireysel menfaat olarak kişinin özel hayatının gizliliği var. Diğer tarafta kamusal menfaat olarak rekabet ihlallerinin ortaya çıkarılması. Bunlar arasındaki çatışmanın bir şekilde, bir ölçülü bir şekilde bir orta noktada buluşturulması lazım. Rekabetin korunması hakkında kanun 15. maddesi var. Bunun dışında Rekabet Kurulu tarafından yayınlanmış bir kılavuz var 2020 tarihinde. 15. maddeye baktığımızda orada teşebbüslerin veya teşebbüs birliklerinin defterlerini elektronik ortam veya bilişim sistemlerindeki verileri inceleme yetkisi verilmiş. Yani buna baktığımızda burada aslında rekabet kurulu uzmanları bir yerinde incelemede ancak teşebbüsün bilişim sistemlerini inceleyebilir. Peki bilişim sistemi nedir? Hani buna şirket tarafından çalışanlara verilmiş veya şirket adına kayıtlı GSM hattı kullanılarak telefonlar açısından bunların bilişim sistemine dahil olduğu teşebbüslerin bence orada bir tartışma yok. Zaten tartışmada daha çok şahıslara, yani doğrudan çalışanlara ait telefonlar incelenir mi, incelenmez mi? Yoksa şirkete ait telefonların her ne kadar bunlar çalışanların kullanımına verilmişse dahi bunların inceleneceği açık. Bilişim sistemi derken illa teşebbüsün mülkiyetinde veya zilyetinde olan sistemlerle kısıtlayamayız. Eğer çalışanın kendi telefonu, bring your own device kuralı çerçevesinde kendi telefonu getir, şirket işlerinin kullanılmasına izin veriliyor veya bu şirket tarafından teşvik ediliyorsa o zaman bunun da teşebbüsün bilişim sisteminin bir parçası olduğunu söylemek gerekir. Gelelim peki ne zaman şahsi kullanım? Hani kılavuza baktığımızda, kılavuzda da aslında şeyi onaylıyor, yani bu benim 15. maddeden çıkardığım sonuçları onaylayan bir şey var. Yani tümüyle şahsi kullanıma özgülenmiş bir telefon varsa bu inceleme kapsamında değil diyor ama aynı zamanda şunu diyor, yani şahsi kullanımda mı değil mi, ben bunu telefona böyle hızlı bir gözden geçirmeyle bakarım, ona göre belirlerim. Zaten tartışma eğer bu şahsi telefonsa o zaman 15. maddenin verdiği yetki yok öyle. Yani o şahsi telefonu zaten inceleyemezsin. Şahsi telefon mudur değil midir diye de inceleyemezsin. Dolayısıyla burada kurulun bence kurul uzmanlarının teknik yöntemlerle bunun şirketin bilişim sistemine dahil olduğunu ortaya koyması lazım. Hani bunu Bedii daha iyi açıklayacaktır. Topu ona atıyorum bu konuda. Bunun dışında ne olabilir? Hani bilişim sistemleri çerçevesinde veya teknik yöntemlerle bilişim sistemine dahil olduğu ortaya konulamıyor. Güçlü kanıt varsa eğer gerçekten de bu telefonun hani şirket işi için kullanıldığına dair, o zaman hani inceleme yetkisinin olduğu söylenilebilir belki. Yani örneğin başka bir teşebbüste arama yapıldı. Orada telefonlarda WhatsApp grupları kuruldu, görüldü kartel kurulmasına yönelik. Bu gruba üye bir tane çalışan şahsi telefonundan bağlanıyor. Mesela bu bir kanıt olabilir örneğin. Dolayısıyla bunun ortaya konulması lazım. Yoksa yani burada teşebbüs kurul uzmanın girip hadi herkes telefonunu versin diye bir yetkisi kanımca yok. Peki ne zaman biz tümüyle şahsi telefondan bahsediyoruz? Bu gözden geçirme nasıl yapılacak? Bu ilkelerde bir boşluk var. Yani benzer bir boşluk aslında Avrupa Birliği'nde de var. Yani orada da yerinde incelemeye ilişkin açıklama notunda şahsi şirket ama ticari amaçla kullanıyorsa bu incelenebilir deniliyor. Orada da böyle bir şey var. Bence bu bilinçli bir boşluk. Yani burada rekabet otoriteleri kendi manevra alanlarını geniş tutmak istiyor. Ancak teşebbüs, bu rekabet otoriteleri açısından anlaşılırsa da teşebbüs açısından çok büyük bir risk yani. Binde 5'e kadar para cezası ne yapacaklar?
Burada tabii ki rekabet kurulu kararları ve sonrasında eğer yargıya konu olursa bu biraz zor gözüküyor. Çünkü şirketler bu kadar bir ceza baskısı altındayken yani her şeyi verir. Al bak der, çalışanın elinden zorla alıp verir belki. Yani çünkü çok büyük bir risk gerçekten. Ancak böyle kararlar çıktıkça hani burada netleşmeyi umuyoruz. O yüzden kararların ilanı, yayınlanması çok önemli. Teşebbüsler de bu çerçevede kendine göre bir sistem benimseyeceklerdir. Eğer şahsi kullanımı ise bu kılavuzdaki yaklaşım doğruysa o zaman yani kendisi belki çalışanlarının şahsi telefonuna da müdahale edecek bir politika benimseyecek. Yani buna doğru yönelecek.
Benim bir sorum olabilir mi bu noktada? Bu WhatsApp mesajlarını mesela bir e-mail'den ayıran husus kişisel nitelikte kullanılma gayesi mi?
Tabii.
Yani bu daha WhatsApp dünyada yokken bir çimento şirketine gelen rekabet kurumu uzmanları yönetim kurulu başkanının Gmail hesabından karşı tarafa mail attığını, karşı tarafta tespit ettiklerini söylediler. Ve de Gmail hesabına bakmak istediklerini söylediler. Yönetim kurulu başkanı buna itiraz etmediği için bu herhangi bir karara ya da bir mahkeme konu olmadı. Ama orada aynı WhatsApp gibi özel amaçla kullanılması mümkün olan bir şeye e-mail hesabına başından sonuna kadar baktılar.
Doğru, aslında bu verilen örneklerle özellikle hani Gmail örneğiyle bence WhatsApp örneği arasında çok büyük bir fark yok. Hani ben bilişim sistemleri üzerinde baktım ama burada tabii buna e-mail de girer. Telefonda hani örneğin hani tabii ki ajandada da gizli veriler olabilir ama gizli şahsi bilgiler olabilir ama yani telefonun hani özellikle şahsi kullanım amacıyla veya hani şirketin bilişim sistemi parçası olduğunu kanıtlanamadığı bir durumda bakılmasının yaratacağı etkiler de daha fazla. Ama orada da bence rekabet uzmanlarının hani kanıtlaması gereken şey yani burada o ajandanın, o Gmail hesabının şirket işleri için kullanıldığına dair bir kanıt veya bir makul şüphe yaratacak bir kanıt sunması lazım. Yoksa ben herkesin çalışanları gelin hepiniz şahsi e-mailinizi açın bakacağım diyemez.
Dediğiniz tartışmaların yerinde inceleme sırasında yapılması yine dediğiniz gibi neredeyse imkansız. Yani göster bakalım o karşı taraftan çıkan Gmail deseniz kim bilir ne olacak ondan sonra.
Evet Bedii Hocam, kişisel verilerin korunması mevzuatı bakımından durum nedir o bakış açısıyla? Biz rekabetçiler genelde her şeye yapabilir diyoruz rekabet kurumu ama biliyorum KVK'cılar da ya bu olmaz falan diyorlar. Siz o görüşte misiniz?
Şimdi şuna bakmak gerekiyor. İlk başta bizim klasik anayasa 20. maddede iki tane hakkımız var. Bir, özel hayatın korunması, iki, kişisel verilerin korunması. Yani double double böyle bir hak şeyleri var ve özel hayata ihlal etmese bile salt kişisel veri açısından bir ihlal olabilir veya bunlar karşılıklı olarak bir etkileşim içerisinde olabilir. Bizim sistemimiz aslında şu şekilde yaklaşıyor. Default olarak, varsayılan olarak tabii ki tartışmasız bir şekilde insan hakkının temel hakkı varsayılır, müdahale istisnadır. Şimdi baktığımız zaman Rekabet Kurumu ilk başta KVKK'dan muaf değil. 28.2'de özel bazı muafiyetleri olsa da bazı usulü konularda yine o da her bir idare gibi işlemini, fiilini gerçekleştirdiği zaman belli ilkelere uyması gerekiyor. Biz rekabet incelemesi yapıyoruz. Biz her şeyi inceleyebiliriz. Her türlü telefona bakabiliriz. Şimdi bir evleviyet kuralımız vardır hukukta. Şöyle bir örnekle ben özellikle bunu bağlamak istiyorum. Normal şartlarda bir suç soruşturmasında dahi CMK 134 kapsamında özel bir hakim kararı olmadığı sürece ve kesin burada kuvvetli bir suç şüphesi olmadığı takdirde biz bir kişinin cep telefonunu, bilişim sistemini hiçbir şekilde inceleyemiyoruz. Bunun arka planda yatan şey ne? Bilişim sistemleri niye özel böyle kurallara tabi tutuluyor? Hatta normal bir arama kararı varsa bile arama kararında bilişim sistemine ilişkin inceleme yapılamaz. Yine CMK 134 kararı alınması gerekiyor. Çünkü bilişim sistemleri bizim hayatımızın her anına ilişkin veriler içeriyor. Belki mesela Gmail'den biraz farklı olmasının sebebi, WhatsApp'ın biraz farklı bir şekilde konumlandırmasının sebebi de o. Dolayısıyla biz belki kulağa çok şey geliyor işte ya sadece bir hızlı gözden geçirme. Hızlı gözden geçirme ile aslında normal bir inceleme arasında somut olayın özelliklerine göre oluşturacak kişisel veri ihlali açısından çok bir fark yok. Şimdi burada şey şu, kişi geldiği zaman teşebbüse girildi, inceleme yapıldı, bir iddiada bulunuyor. Bu benim için tümüyle şahsi kullanıma ait olan bir cihazdır. Şimdi burada karine olarak bunun rekabet uzmanının bunu doğru kabul etmesi gerekiyor ve bu karineyi çürütmesi gerekiyor. Şimdi burada eğer ben bu benim şahsi cihazım dediğim bir takdirde o andan itibaren onun şahsi kullanıma ait olmadığını örneğin network izinden, örneğin Kadir'in bahsettiği gibi başka bir iletişimdeki bir emareden bunun ortaya koyulması gerekiyor. Ama yine ben kabul ettiğim sistematik özellikle CMK 134 belki bu bir ceza soruşturması değil ama bir evleviyetle aslında bunun da gözetilmesi gerektiği ve Anayasa 20'nin özellikle hakim güvencesinde dikkate aldığımız zaman eğer burada yine bu gerekçeler tatmin edici değilse ve kişi burada bunun bir tamamen bu incelemeye konu olmamasını talep ediyorsa artık orada da bir hakim güvencesinin devreye sokulması gerekiyor. Dolayısıyla burada rekabet kurumuna aslında bazı ödevler düşüyor. Bu ödevlerin başında gözden geçirmeye ilişkin mutlaka kılavuzda bir revizyon yapılması ve gözden geçirmeye ilişkin hangi verilerle bir justification yapılacağına ilişkin aslında bazı ilkelerin de buraya getirilmesi gerekiyor.
Somutlaştırmak için soruyorum. Mesela çalışan vermedi cep telefonunu, rekabet kurumu geldiği zaman özel cihazım dedi.
Rekabet Kurumu'nun elinde de herhangi bir şey yok. İşte ben şuradaki WhatsApp grubunda senin telefonunu gördüğüm için bunu istiyorum ya da şöyle bir yazışmayı gördüğüm için istiyorum gibi bir araç yok. Direndi çalışan, vermek istemedi. Mahkeme kararı lazım diyorsunuz burada. Peki o süreçte cep telefonunu ne yapacak? Ne yapılacak? Bir yere mi, emanete mi alınacak? Nasıl olacak?
Bir emare gösterilmesi gerekiyor. O süre zarfında bunun geçici olarak bir muhafazaya alınmasında ölçüsüz bir müdahale yok. Çünkü sadece ama sadece belli bir süre o kullanıma ilişkin bir kısıtlama gelmiş oluyor.
İkinci bölüme geçelim isterseniz yavaş yavaş. Bu iptal edilen rekabet kurulu kararı yerinde inceleme cezasına siz bu dosyada çalışanlardan birisiniz. Bize biraz bilgi verebilir misiniz? Rekabet Kurumu neden ceza verdi? İdare Mahkemesi neden iptal etti? Siz de başlayalım. Sonra daha genele yansımasına ilişkin olarak Kadir Hocam bilgi verir.
Ben dolaylı bir şekilde katkı sundum. Doğrudan taraf değildim ama dosyaya vakıfım.
Hı.
Hani özellikle uzman görüşü yazıldığı süreçte birebir dosyayı gözlemlemiştim. Teşebbüs bir inceleme yerinde inceleme sırasında ben sana yetkilendirmeyi vereceğim ama ben sadece Kvkk değil, benim tabi olduğum uluslararası bir mevzuat var. Sistemlerin belli bir politika prosedüre göre işliyor. Ben bunları işletmem gerekiyor. Bu işletme neticesinde ben sana yetki vereceğim dedi teşebbüs.
Hı hı.
Ama rekabet incelemesini yapan meslek personeli, hayır sen burada bana incelemeye imkan tanımadın, bu yerinde incelemeye imkan vermediğin için ben sana müstakil bir şekilde bunu bir cezaya, bir idari para cezasına bunu dönüştürdüm. Şimdi burada mahkeme şuna baktı. Bir, burada aslında verilerin silindiğine, rekabetle ilgili bilgilerin, belgelerin ortadan kaldırıldığına dair bir emare, bir şey burada ortaya koyulmamıştır. Üstüne adli bilişim yöntemleriyle zaten bunlara erişilebilirdi. Ama en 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 önemlisi de rekabet incelemesi yapan bu uzman, yani rekabet kurumu daha basit yalın tanımıyla burada bir hukuka aykırılık olduğuna dair bir ispat, bir delil ortaya koymamıştır diyerek aslında cezayı iptal etti. Burada aslında şeye geliyoruz.
Hı hı.
Yerinde incelemenin geciktirilmesi eğer bir kanuni bir yükümlülükten yerine getirilmesinin bir aslında teknik icrası sebebiyle ise aslında burada teşebbüsler sadece bundan dolayı kınanmamalı, bundan dolayı bir sorumluluk altına itilmemeli. Bunu bize gösteren bir aslında karar oldu.
Bu dosyaya vakıf olmayanlar bakımından ben isim vermeden söyleyecek olursam uzmanlar geliyorlar, incelemeye başlıyorlar aslında ama genel olarak bir sistemden arama yapmak istiyorlar. Ama şirket de diyor ki benim bu izni verebilmem için diyor bir yetkim yok, iki bunun için benim genel merkezden bir izin almam gerekiyor diyor.
Bu süreçte uzmanlar çalışmaya devam ederken merkezle, yurt dışındaki merkez iletişimleri devam ediyor. Saat işte geç bir vakitte belli bir süre sonra bu izni veriyorlar. Ama uzmanlar da diyor ki artık çok geç diyor. Sen bu saate kadar bana yardımcı olmalıydın diyor. Kurum da işte biz gidiyoruz diyor. Bunun üzerine bir para cezası uygulanıyor. İdare mahkemesi de diyor ki burada sana aslında bu verileri vermişler. Üstelik de orada yanlış bilmiyorsam bir litigation hold özelliği de açık. Hiçbir verinin silinmediği de kanıtlayabiliyor şirket. Dolayısıyla burada bir yerinde incelemenin engellenmesi söz konusu değildir diyor. Doğru mu hocam?
Evet. Yani ama burada sadece ben izin almam gerekir şöyle açmak lazım. Benim tabi olduğum mevzuat gereği ben bu izinleri, bu prosedürleri işletmem gerekir.
Almam gerekiyor.
Bu çok çok önemli. Dolayısıyla şirketin keyfi bir işte benim iç prosedürüm değil.
Anladım hocam.
Orada o yükümlülüğün dayanağı Kvkk artı GDPR.
O zaman bir daha bir tartışalım. Kadir Hocam, senin bu konuda yorumun nedir? Bunun yansımaları ne olur?
Ya ben kararı inceledim. Hani Bedi'nin de vurguladığı şu nokta aslında biraz tehlikeli yerlere götürebilir. Hani kurulun hani bir şey silindiğini, kurul uzmanlığına bir şey silindiğini ispat yükü getirmek aslında işin yerinde inceleme mahiyetine uymayacaktır. Yani eğer işte kurul uzmanlarını örneğin bir odaya alınmadığı sırada alınmamışsa 2 saat, 3 saat bekletiliyorsa sonra girdiğinde yani böyle bir gecikme yaratıldığında sonra kurula biz, kurul uzmanlarına işte o odada bir şey silindiğini ispat et diye böyle bir genel kural getiremeyiz.
Hı hı.
Bunu şöyle yorumlamamız gerekir bence. Bu karar yerin ilk derece mahkemesi tarafından, idare mahkemesi tarafından verilmiş bir karar. Hani bölge idare mahkemesi ve Danıştay ayağı da olacak. Yani sonucu nasıl olur bilmiyorum ama bunu şöyle yorumlamak lazım eğer bu şekilde kabul edilecekse. Kural olarak her şeyi izni vermek zorundalar. Bütün iletişim sistemini açmak zorundalar. Ancak haklı bir gerekçesi varsa bu erişimin sağlanmasının, o da makul bir süre. Çünkü orada kararda makul bir süre içerisinde sağlandığını söylüyor.
Hı hı.
O zaman kurulun bunu dikkate alması gerekir. Eğer hani delilleri yok ettiyse, bu süreç içerisinde hani yerinde inceleme zorlaştıracak başka bir hareket yaptıysa sen onu ispat et. Yani bu genel kural değil yani. Hani sadece haklı bir sebebi varsa dediği gibi.
Hı hı.
O şekilde yorumlanabilir. Ancak burada şuna da dikkat, yani tamam böyle bir yükümlülük var GDPR'dan ama bu yükümlülüğün doğuran şey de aslında verilerin yurt dışında saklanıyor olması ve bir kere erişim verdiğinde rekabet kuruluna, rekabet kurulu bütün verilere, yurt dışındaki verilere de erişebiliyor olması. Eğer bu gerçekten çok uzun bir süreç alıyorsa o zaman teşebbüse, sonuçta bunlar uluslararası şirketler, rekabet Baskınlarına sık sık maruz kalan şirketler. Bunları yerelde de o zaman depolaması gerektiği de söylenebilir. Yani bu işlemler çok uzuyorsa. Yani biz rekabet kurulu uzmanı gidecek, 2 gün bekleyecek orada. Ondan sonra hani ne zaman istersen, hani burada yine aynı gün verilmiş ama hani 10 gün sonra verilen örnekler de var. Dolayısıyla buradaki sürenin makul olması lazım. Gerçekten ve şirketin kendi içerisinde o Bedi'nin bahsettiği prosedürle rekabet uyumunu da etkileyip ona göre o süreci hızlandıracak bir süreç de belirlemesi gerekiyor.
Bu konuda çok katılmadığımı söyleyeyim Bedii Hoca'ya. Burada GDPR çerçevesinde bu yetkiyi vermemesi gerekçesi bana çok anlamlı gelmiyor. Çünkü GDPR bir kamu otoritesinin böyle bir yerinde inceleme yapmasını bence engellemiyor. İkincisi burada rekabet kurumunun peşinde olduğu bilgilerin de ne kadar kişisel veri olduğu da tartışılır. Hani biraz da şeytanın avukatlığını yaparak söylüyorum. Burada çünkü şunu yapmaya çalışıyor rekabet kurumu. Office 365'ten örneğin orada rekabet diye aratmaya ya da rakibin isimlerini yaparak genel bir sisteme bakmaya çalışıyor. Çıkan bilgilerin de zaten daha sonra kurum, şirketin elinde yetkisi var. Diyecek ki bu aldığınız belgenin soruşturmayla alakası yok. Bunu almayın deme imkanı var. Bu açıdan ben çok GDPR'dan dolayı vermedi argümanını çok bana sağlıklı gelmiyor. Onu bir belirtmek istedim. Sizi de dinlemek isterim.
Şöyle düzelteyim. GDPR'dan dolayı vermedi değil.
Hı hı.
Prosedürü GDPR'a göre işletti. Şimdi burada bu düzenlemeler belli bir bilgi güvenliği kurallarının icra edilmesini zorunlu kılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla GDPR asla bir rekabet otoritesinin veriye erişmesini önlemez. Ama belli bir güvenlik tedbirinin her aşamada kim yapıyorsa yapsın alınmasını zorunlu kılar. Dolayısıyla burada da gel her şeye tık diye tek bir noktada ulaşılmamasının, bunun bir kontrol mekanizmasının getirilmesi de aslında bu bağlamda hani rekabet hukuku için bence bir kolaylaştırıcı bir etkisi var.
Ama burada bence Kadir Hoca çok güzel bir noktanın altını çizdi. Şirketlerin şuna hazırlıklı olması lazım. Özellikle böyle yurt dışı, uluslararası, multinational şirketlerin, uluslararası şirketlerin şuna hazır olması lazım. Böyle rekabet kurumu baskınlarında o yetkinin en kısa zamanda temin edilecek bir prosedürün geliştirilmiş olması. Böyle uzun uzun saatlerce böyle bir tartışmanın yapılmıyor olması lazım geliyor bana. Bilmiyorum Kadir Hocam, yanlış mı söylüyorum?
Ondan önce ben bir ilave yapabilir miyim?
Aha.
Aslında burada şey yapmamız lazım. Kvkk veya veri korumayla rekabet compliance projelerinin barıştırılması, beraber bunların aslında şey götürmesi. Şu an en büyük sorunumuz bence o. Çünkü veri koruma projesi yürütülüyor, yeni teknik tedbirler alınıyor, prosedürler işletiliyor. Farklı, hatta şirket içerisinde departmanlar bile mesela çok farklı departmanlar rol ve sorumluluklar alıyor.
Bunun bence en büyük şeyi o. Dolayısıyla bu projeler barışmalı. Compliance, tek bir compliance vardır. Yani şirket içerisinde mevzuatı alt dalları olsa da bunların yatay ve dikey eksende kesişim noktalarını ve bunlara ilişkin senaryoyu geliştirmek gerekiyor. Bence en büyük sorunumuz o. Ben de naçizane tecrübem hani birçok şirkette benzer sorunu görüyoruz.
Çok, çok doğru. Çok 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 doğru bir tespit.
Yani
Rekabetçilerle kişisel vericiler aralarında yarışıyorlar.
burada tabii ki şirketin genel kişisel veri süreci olacak. Bu sürecin işletilmesi normal durumda belli bir vakit alabilir. Ama bu vaktin eğer rekabet kurulu baskın yapacaksa orada belki acil, daha acil, daha hızlandırılmış bir süreç hazırlaması gerekiyor şirket. Yani benim bu sistemim bu, 2 gün sonra izin verebiliyorum diyemez. Yani eğer rekabet kurulunun, yani bunlar da hani Gökşin Bey'in de dediği gibi uluslararası şirketler, hani bunlar da çok hazırlıklar sadece Türkiye'de değil, diğer jurisdiction'larda da aynı şeylerle karşılaşıyorlar. Dolayısıyla bu işi kolaylaştıracak, hani orada makul süre burada hani kabul etmiş bu kararda, hani ben makul değildir demiyorum ama bu makul süre başka kararlarda daha kısa da kabul edilebilir.
Bu yerinde incelemelerde aranan deliller, bulunmak istenilen deliller şirketlerin aslında rekabeti sınırlamayı amaçlayıp amaçlamadığını anlamak için kullanılıyor, öyle değil mi? Dördüncü madde ihlalinden bahsediyorsak işte rakiple bir irade uyumlaşmasına gitmek istiyor mu, istemişler mi, istememişler mi diye. Bazen çalışanların ya da yöneticilerin yaptıkları iletişimi aşırı yorumlayabiliyor rekabet kurumu. Yani sen şunu şunu söylemişsin diyor ama ondan sonra bunun gerçek hayata geçip geçmediğini araştırma gereğinden kendisini kurtarıyor aslında. Bak böyle bir iletişim delili buldum diyor ve iş bitiyor. Dolayısıyla belki de bu Gökşin'in kendi şirketinde yaptığı gibi uyum çalışmaları arttıkça, olmaz öyle bir şey ama çalışanlar böyle iletişim yöntemleri seçmeyi bıraktığı zaman bu yerinde incelemelerinde önemi belki de azalacak. Bu birinci ayağı, yani bir çalışanlar bu işleri yapmayı bırakacaklar. İkinci ayağı da teknoloji içeriği tespit edilemeyen iletişimi mümkün kıldıkça bu yerinde incelemelerde, bu yerinde incelemelerin de önemi belki azalacaktır. Hoş diyeceksiniz ki teknoloji bir yandan da öbür taraftan da gelişiyor ve içeriği <laughs> tespit edebilmeyi de mümkün kılabilecektir. Ama şu anda mesela şu toplantıda ne konuşulduğunu sonradan geriye getirmek şu anki teknolojiyle mümkün değil en azından. Biz 4 tane rakip danışman olsaydık ve şu anda fiyatlarımızı konuşuyor olsaydık, öyle değil mi? Belki de rekabeti engelliyor olacaktık. Demek istediğim şu, içinde bulunduğumuz çağda rekabeti sınırlamayı amaçlamaktan çok etkilerini tespit etmek mümkün hale geldi kullanılan yöntemlerle, ekonomik analiz yöntemleriyle. Ama hala kurum Bunlardan kendisini çıkartıp bu koca koca cezaları, gitgide artan miktardaki cezaları bu iletişim delillerine dayanarak kesmeye devam ediyor. Bunun halbuki sonu gelebilir.
Buna da itirazlarım var ama bu da ayrı bir rekabet sohbeti konusu. Başka bir şey var mı? Son söz olarak söylemek istediğiniz? Bedii hocamım var. Buyur hocam.
Bilgi asimetrisini azaltmamız gerekiyor. İdareler teknik yetkinliğini arttırmaları gerekiyor. İdaremiz de artık basiretli olması gerekiyor. Dijital olarak en elverişliliği burada bulması için teknik yetkinliğini arttırması gerekiyor. Ben dolayısıyla bu bilgi asimetrisi azaldıkça da aslında burada daha böyle az müdahaleci yöntemlerle, daha az hukuki böyle müdahalelerle bu sorunları çözüyor olacağız.
Cümleyle hani Ali Bey'in de söylediğiyle ilintili olarak bizim bir şekilde bu pişmanlık başvurunu arttırıyor olmamız lazım. Yoksa öbür türlü yani veri bulmak için yani gözünü karartan uzmanlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla hani bu pişmanlık belki o yönde adımlar atılırsa hani toplumsal refahı azaltan kartellerle özellikle daha iyi mücadele edilebilir.
Tamamdır. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkes kendi uzmanlık alanına yonttu kapanışta. Ali iktisadi analizlere, <laughs> Bedii hocam <laughs> dijital analizlere.
Aynen.
Allah sonumuzu hayretsin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.